Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızda bu sefer Roblox çekmiyorum. Ayak doktoru simülatör oyunu çekiyorum. Bakalım şey bakalım diyorum, kafa gitti iyice. Lafı çok uzatmadan başlayalım istiyorum. Bakalım ne sorun. Iy. Niye ötüyor? Ay bu ne be? Ha.
Akıyor su gibi.
Telif yemeyelim. Müziği kapattım. Müzik reklamlar çıksın istemiyorum. Telif yedir falan. Başımıza iş açarız. Abi. Oje sürmeyeceğim. Diken cımbızı abi. Bir şeyler alabilirim bundan. yüzde ellisi yüklenmiş bu arada. Allah'ım yine mi? Derisi soyulmuş galiba. Ha tamam, Allah'tan bu müzikten bir şey değil. Yok, burayı keseceğim. Gerek kalmadı zaten. Böyle uzun reklamlarda keserim. Abi bundan başka bir şey yapmayacağım. Herhalde ilerledikçe. Abi oje sürmeyeceğim. Abiye oje sürülür mü ya? Biz herhalde güzellik merkezinde çalışmıyoruz. Aa, cımbız açıldı. Sonra da cımbızla pedikür makası diye bir şey olacak. Açılacak. Bu sefer sağ tarafa aldım çünkü görüntüyü sağ tarafa aldım çünkü bir şeye basacağım zaman güzelce basabileyim diye. Şimdi merhaba. Patlattık. Iı. Yok, harbiden burayı kesiyorum. Tamam. Artık devam ettiriyorum. Çek. Iy, iğrenç. Yılan gibi bir şey girmiş. Önceki hali bu, sonraki hali bu. Cımbız ve pedikür makası açılacak. Aman kötü görünüyorsun. Sürüntü testi. Ay. Iı, bu ne be?
Oğlum adamın ağzından neler çıktı la öyle. Çok korkunç. Neyse. Ayağında ne var? Uy. Hissettim gerçekten. Bunlar neyden oluyor acaba ya? Hem iltihap bağlamış hem de ayaklarında şeyler çıkmış. Parmaklarında. Burayı kesmeyeceğim. Biraz kısa bir reklammış. Oyun biraz kastığından zor yapıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarım, eğer ayağınızda böyle sorunlar çıkmak istemiyorsanız, çıkmasını istemiyorsanız daha doğrusu, like'ı patlatmayı, abone tuşunu patlatmayı ve zil tuşunu patlatmayı unutmayın. Şimdi aa, yine şeyi patlattık. Tamam. Arkadaşlarım tekrardan merhaba. Bir önceki reklam çıktığından kestim. Arkadaşım güzellik merkezinde değiliz. Durmadan oje istemeyin buraya gelince. Cımbız ve pedikür makası yüzde altmış altısı yüklenmiş. Birazdan o eşyaları alacağız. Abo! Hem cam bile batmış. Oy. Vallahi hissettim. Acayip korkunç. Ayağımda böyle sorunların çıkmasını hiç istemem. Bu oyun oynarken hem korkuyorum hem de keyif alıyorum. Neyse bunu kesmedim çünkü kısa bir reklammış. Of. Şimdi bunları çıkaracağız. Uy, kanadı. Allah, vallahi hissettim. Oynatamıyorum ki. Ha. Bunu da al. Allah, acayip korkunç ya. Oha, drift atarak park ediyor arabayı. Burasını keseceğim. Hah. Abi istemiyorum. İstemeyin böyle şeyler. Burası güzellik merkezi değil. Ha, cımbızla pedikür makası aldık. Şimdi bu da açıldı. Ortez, sülük, sabun, su spreyi, tıraş makinesi, pedikür merkezi gibi gibi şeyler var.
Hı. Ne kadar paramız var? sekiz yüz liraya yakın. Ee, bir dekor alalım. Allah'ım aldığım dekora bak, gözünü seveyim ya. Bu arada yüzde iki liraya yakın bir şey alamadım. Göremedim onu. Aa! Bu ne be? Aa, tırnağını kestim adamın. Ha. Yine bir reklam daha çıktı. Neredeyse videonun her yerini kestim ya. Hı. Abi bir dövmemiz eksikti. Biri oje istiyor, biri dövme istiyor. Yeter artık. Ha, ortoz açılıyor bu arada. Ne var bu adamın ayağında? Şu an seni anlayabiliyorum. Lego batmış ayağına. Dude. Niye böyle sesler çıkarıyor bu ya? Şimdi yine bir mantar bulaşmış bir ayak. Allah'ım ne pis ayaklarınız var ya. Yok abi. Bunun içinde reklam izleyemem. Git. Allah'ım ya Rabbim, hala kesmiş. Topal topal geliyor. Ne var acaba ayağında? Bu iltihaptan dolayı böyle yürüyormuş. Düşünemiyorum bunları.
Oh my God, ice
Allah seni. Oğlum, videonun her yerini kestim neredeyse. Çıkardık. Iy, iğrenç. Allah'ım yine mi oje? Oğlum burası güzellik merkezi değil. Durmadan oje sürdürtmeyin bana. Aa, ortozu açtık. Yok ortoz diyorum ya. Ortez. Bir yerde ortoz yazıyor. Bir yerde ortez yazıyor. Ne saçma. Bunu, bunun için mi açtık biz? Allah senin. Arkadaşlarım tekrardan devam ediyoruz. Az önceki gördüğüm reklam gerçekten iğrençti. Bu adamın da ayakları böyle canavar gibi olmuş.
Onları da oturtmam gerçekten çok iyi oldu. Ee, ne kadar param var? bin dört yüz doksan dokuz, bin beş yüz liram var. Ee, masa aldım. Bomboş bir masa. iki yüz lira oldu param.
Ne yapıyorsun lan?
Video çekiyorum.
Ne videosu çekiyorsun?
Oyun videosu, ne videosu olacak?
Ha, peki.
Arkadaşlarım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu oyun maalesef çok reklam çıkarıyor. Böyle parmaklar görmek istemiyorum bir daha. Aa, oğlum ben niye sizin parmaklarınızı oturtuyorum yerine? Aman dur. Abi dövme yaptır, yaptırtmayın bana. Dövme yaptırmak için buraya gelmeyin. Yok. Aa, sülük açıldı. Ne ki bu? Yine bir şey geldi. Oğlum reklam iz-, reklam şeyler teklif edip durmayın. Aa, sülüğü böyle kullanıyoruz galiba. Ne öttün Allah aşkına. Siren gibi. Bunu da alalım. At. Tamam. Ey, bu. Arkadaşlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fit.